Şecere-i hilkatin semeresi ve kuvvet ve ihtiyarca esbaptan üstün olan insan, terziliğin bütün kabiliyetlerini, bilgilerini cem edip, dikenli bir şecerenin azalarına uygun bir gömleği dikemez. Halbuki Sani Hakim her şeyin neması zamanında pek muntazam, cedid ve taze taze gömlekleri ve yeşil yeşil hulleleri kemal-i sürat ve suhuletle yapar, giydirir. Fesubhanallah. Evet, münezzehtir her şeyin vücudu emrine bağlı olan Allah münezzehtir. Her şeyin iç yüzü elinde bulunan Sani münezzehtir. Bütün mahlukata merci olan Sani münezzehtir.